Kendi startup'ımızla ilgili Orta Doğu'ya açılmak istiyoruz. Bu sebeple daha çok tercih ettik. Onun dışında da elimizden geldiğince davetlere katılmak istiyoruz. Bu tür etkinliklere katılmayı çalışıyoruz. İş fikrimizi startup olarak Türkiye'de, yaşadığımız ülkede büyütmeye çalışıyoruz. Ama globale açılma ihtiyacımız var. Bu tür etkinliklerde, ikili iş görüşmelerinde yurt dışı bağlantıları yakalayabiliyoruz. Bayiler yakalayabiliyoruz. O network'e bir maille ulaşabilirsiniz ama yüz yüze görüşmek gibisi olmuyor. Maillere cevap da alamıyoruz birçok zaman. Bu anlamda buranın sağladığı network işimizi büyütmemize çok büyük bir etken. Biz de startup olarak hedeflediğimiz pazarlardan bir tanesi Orta Doğu. Bu anlamda burada güzel networklerle yakaladık, karşılaştık. İkili iş görüşmelerinde ilgi odağı olduk. İnsanlar güzel sorular soruyorlar. Hakikaten işten anlayarak sorular soruyorlar. Bu anlamda biz çok mutluyuz. Daha ilk günündeyiz. Önümüzde üç gün daha var. üç gün içinde daha iyi görüşmeler yapacağımıza da inanıyorum.